Muharrem Karanfilci, Emperyalizmin Sürekliliği, Arabistanlı Lawrence ve Barrack. Tarihin ironisi şudur: İmparatorluklar yıkılır, yöntemler değişir ama aracı figürler hep ayakta kalır. Dün deve üstünde, bugün özel jetle dolaşırlar. Dün kabile çadırlarında, bugün beş yıldızlı otellerde pazarlık yaparlar. Ama işlevleri aynıdır. Bu yüzden Lawrence ile Tom Barrack arasında bir yüzyıl değil, sadece bir yöntem farkı vardır. Arabistanlı Lawrence, Britanya İmparatorluğu'nun Orta Doğu'daki en sofistike icatlarından biriydi. Silahı yalnızca tüfek değildi. Dil, kültür, sembol ve hikaye kullanıyordu. Çoğu zaman resmi bir asker gibi değil, danışman, arabulucu ve dost kimliğiyle sahadaydı. Arap isyanını örgütlerken aslında Britanya'nın haritalarını çiziyordu. Yerel halka özgürlük vaat etti. Merkezi ise petrol ve kontrol sundu. Sonuç ortada. Parçalanmış coğrafyalar, tutulmayan sözler, kalıcı istikrarsızlık. Barrack da benzer şekilde seçilmiş bir makamdan değil, sermaye, network ve kişisel erişim gücünden beslenen bir etki alanında konumlanır. Bugün aynı rolü aynı coğrafyada bu kez Tom Barrack oynuyor. Üniforması yok. Amerikan devletinin sert yüzüyle Körfez monarşilerinin yumuşak sermayesi arasında bir diplomat gibi hareket ediyor. Emlak yatırımı gibi görünen şeyler aslında siyasal sadakat inşasıdır. Dostluk diliyle kurulan ilişkiler demokrasi yerine istikrarı, halk iradesi yerine rejim güvenliğini merkeze alıyor. Lawrence, kabileleri silahla değil, vaatlerle, yönlendirmelerle ve ortak çıkar söylemiyle harekete geçirdi. Barrack ve benzeri aktörler de modern çağda aynı işlevi sermaye, yatırım, fon ve stratejik ortaklık diliyle görür. Dün isyan organize ediliyordu. Bugün yönetim biçimleri şekillendiriliyor. Türkiye için de hadsiz Osmanlı Devleti modeli önermesi bunlardan biridir. Suriye'nin şekillendirilmesi için bu adım atılmıştır. Türk milletinin bu konuda uyanık olması gerekmektedir. Bu durum aslına bakıldığında kaba bir işgal değil, ayrılıkçı damarlara ince ince nüfuz etmektedir. Dün isyan örgütleyenler vardı, bugün rejim dizayn edenler var. Üniformasız, sorumsuz ve görünmez aktörler Orta Doğu'yu ve Türkiye'yi bir kez daha yönetilebilir coğrafyaya dönüştürmenin peşindedirler. Lawrence Arap kıyafeti giyerek herkesten olmuştu. Barrack ise kökenini ve kültürel yakınlığını vurgulayarak aynı maskeyi takmaktadır. Bu bir kimlik meselesi değil, kimliğin araçsallaştırılması meselesidir. Kültür burada bir değer değil, bir anahtardır. Kapıları açmak için kullanılan bir aksesuardan başka bir şey değildir.
İki figürü birleştiren en önemli nokta şudur. Hiçbiri resmi olarak sorumlu değildir. Lawrence'ın başarısızlıklarının hesabını Londra sormadı. Barrack da Washington adına konuşmadığını her fırsatta söyleyebilir. Bu belirsizlik emperyal aklın en sevdiği alandır. Çünkü hesap sorulamayan güç en konforlu güçtür. Bugün Orta Doğu'da yaşananlar Lawrence döneminin trajik bir devamıdır. Sadece silahların yerini finansal sözleşmeler, haritaların yerini yatırım dosyaları almıştır. Ama sonuç değişmemiştir. Halklar yine masanın dışında, kararlar yine merkezlerde alınmaktadır. Tom Barrack, Arabistanlı Lawrence'ın torunu değildir. Onun güncellenmiş sürümüdür. Aynı oyunun neoliberal çağı için yeniden paketlenmiş halidir ve asıl tehlike de buradadır. Çünkü bu yeni Lawrence'lar artık daha az görünür, daha az sorgulanır ve çok daha etkilidir. Belki de bugün sormamız gereken soru şudur. Orta Doğu neden bir türlü öznesi olamıyor da hep başkalarının hikayesinde figüran kalıyor? Cevap hala aracıların bu kadar rahat dolaşabildiği gerçeğinde gizlidir. Lawrence sonrası Orta Doğu'da sınırlar çizildi ama istikrar gelmedi. Barrack zihniyetinin egemen olduğu dönemlerde ise bağımsızlık kağıt üzerinde kalır. Ekonomik ve siyasal bağımlılık derinleşir. İki modelde kısa vadede çözüm, uzun vadede yapısal kırılma üretir. Türkiye Cumhuriyeti için mesele Lawrence ya da Barrack değildir. Mesele bu tür figürlerin etki alanı bulabildiği koşullardır. Güçlü devletler Lawrence'lara, Barrack'lara ihtiyaç duymaz. Zayıflayan devlet aklı ise onları kaçınılmaz aktör sanır. Lawrence emperyalizmin askeri aklıydı. Barrack emperyalizmin finansal ve ilişkisel aklıdır. Yöntemler değişti, vesayet fikri değişmedi. Bu yüzden tarih yalnızca geçmişi anlatmaz, bugünü uyarır.